Oo.
Bayağı kalabalık.
Şöyle Altın Köprü'ye gelmişiz arkadaşlar. Altın Köprü. Bakın.
Bayağı.
Hadi bakalım şimdi. Böyle. Herkes resim çekiyor. Bakın şimdi şey böyle bu Altın Köprüyü böyle iki el tutuyor. Sembolik olarak tabii. Çünkü altında direkler var. Böyle o tarafa doğru uzuyor köprü. Güzel bir icat. Bu dünyada köprüler arasında ilk ona girmiş. En güzel köprüler arasında seçilmiş. İlk en güzel on köprü arasında seçilmiş. Şimdi herkes burada böyle resim çekiyor, selfie çekiyor. Bakıyorsunuz böyle. Biz şöyle biraz ilerleyelim. Hem böyle poz verenleri görelim. Hem köprüyü gezelim. Bunların şey şey öyle bitmez. Şimdi şöyle aşağıda da böyle yollar var. Görüyorsunuz. Böyle teleferikler geliyor, sisin içinden çıkıyor. Böyle büyük eller de böyle sisin içinden çıkıyor. Harika. Arkadaşlar artık köprüyü geçiyoruz. Köprünün de ucu bucağı belli değil. Sisin içinde nereye gideceğimiz de belli değil. Yan tarafı da böyle enteresan. Hani poz ver ver bitmez burada arkadaşlar. O kadar çok fo- fotoğraf çekecek yer var ki. Belli zaten. Herkesin derdi en iyi pozu bulmak. Böyle devam ediyoruz.
Ee, arkalara kadar böyle dolanıyor. Evet. Hadi şimdi devam. Şimdi köprünün sonuna geldik arkadaşlar. Buradan başka bir teleferikle başka tepelere çıkacağız.
Okay, you can just roaming around and then uh,
Şöyle size yukarıdan göstereyim böyle. Bakın ne kalabalık, ne kalabalık, ne kalabalık.
Oo. Tayo lang. Alright, yeah.
Şimdi başka ne döneceğiz? Bu Altın Köprü Golden Bridge isimli videomuz olsun. Size böyle ters tarafından da böyle uzaktan da gösterelim köprümüzü. Bir daha gelemeyiz buralara. Yani sonradan görmedik demeyelim. Köprüde valla geçiş azalmamış. Bizim şimdi bu Türkiye'de olsa o adam başı kaç lira alırlar buradan ya. Ha, geçiş için. Bir de böyle bu taraftan gösterelim. Aşağıda böyle bir buharlı geçiş var.
And we will change.
Görüyorsunuz böyle buharlar çıkıyor. Çiçeklerin içinden. Hepsi ay döndü bunlar. Bakın. Köprüyü size şöyle içten göstereyim.